Oh, in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni hassasiyetlerimi inceleyeceğiz. Zaten e, videonun ön kısmına koymuşumdur birkaç tane yer. Hani gerçekten hoşunuza gidecek çok güzel yerler var arkadaşlar. Çok güzel hassasiyetler yaptım. Arkadaşlar videoyu bir iki saniyeliğine bölüyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Gerçekten altı x bile sekmiyor. Yeni altı x abiniz ben olabilirim. <laughs> Ne bakın şöyle bir sprey. Hani zaten videoda göreceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Bak mesela. Ya arkadaşlar ben size bu hassasiyetleri vereceğim. Ben jiroskop kullanmıyorum ama efsane bir jiroskop hassasiyeti de yaptım. Bakın arkadaşlar şimdi jiroskopu açıp geliyorum bir saniye. Evet geldim arkadaşlar. Bakın şimdi jiroskopla dört x. Yani arkadaşlar bu hassasiyetler gerçekten çok işinize yarayacak. Ya bu hassasiyetleri de öyle başka hiçbir yerde bulamazsınız. Ben size söyleyeyim. Hani gene siz bilirsiniz ama yani öyle arkadaşlar. Şimdi hazırsanız göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradan e, hassasiyetler diyoruz arkadaşlar. Kamera hassasiyetimiz üçüncü şahıs yüz, paraşütümüz yüz, birinci şahıs ka- kamerası yetmiş arkadaşlar. Kamera hassasiyeti arkadaşlar üçüncü şahıs dürbünsüz iki yüz, birinci şahıs iki yüz, lazer elli dört, iki x kırk, üç x on yedi, dört x on dört, altı x on altı, sekiz x on iki. Bunlar zaten nişan olayları arkadaşlar. Bunları zaten söylememe gerek yok. Siz görüyorsunuz, yaparsınız. Şöyle vereyim arkadaşlar, tamam mı size? Böyle göstereyim. Durduruyorum size. Burada jiroskop hassasiyetimiz var arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, ben jiroskop kullanmıyorum.
Ee, ben altı parmak jiroskopsuz oynuyorum arkadaşlar ama bu şu an verdiğim şu jiroskop hassasiyetleri, bu A D S olaylarıyla falan filan, yani şöyle söyleyeyim, ee, gerçekten silahım sekmiyor. Zaten ben attığım spreyleri koyacağım üç x, dört x, altı x, M dört ile attığım spreyleri videoya koyacağım arkadaşlar. Hani buradan bakabilirsiniz. Plan yönetimi paylaş diyorum. Arkadaşlar şunu şöyle dört parmak olarak alsın. iPad dört parmak olarak çıkıyor en yüksek. Arkadaşlar YouTube NYPRA bunu kopyalarsanız yaparsınız arkadaşlar. Bunu gösterdim. Şimdi arkadaşlar geldik kontrollerime. Kontrollerim bu şekilde arkadaşlar. Hani bayağı sevdiğim bir kontrol. Hani eğer iPad Pro kullanan varsa aranızda veya bununla, bununla aynı boyutta bir tablet. Hani bu hassasi bu kontrolleri kullanabilir veya bunları küçültüp telefonunuza da yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye ben plan yönetimini diyeyim. Arkadaşlar şöyle de bir plan yönetimimiz var. Bu plan yönetimini kullanarak hani dediğim gibi e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı işinize yarar. Ondan sonra şöyle e, kontrollerimi göstereyim arkadaşlar. Eğilirken kamera dönüşü, nişan alırken kamera dönüşü kapalı kullanıyorum. Açık kullanıyordum aslında ama kapatmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar basılı tut, basılı tut. Ben bunu karmada kullanıyordum. Ama cihaz çok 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 ısındığı zaman mesela karmada ben dürbüne dokunuyorum, parmağımı çektiğim zaman şey olması lazım. Ee, siz söyleyin, kapanması lazım. Bazen cihaz çok çok ısındığında dürbün falan kapanmıyor. Veya silah kendi kendine şey yapıyor arkadaşlar. Ee, silah diyorum pardon. Karakter böyle sağa sola kendi kendine eğiliyor, öyle kalıyor. Ee, hoşuma gitmiyordu. Basılı tuta çektim. Ateş etme animasyonu daima açık arkadaşlar. Ateş etme animasyonu diyorum ya. Ateş butonunu hani daima solda göster açık. Ee, yan nişangah dürbün değiştirmek için dokun. Nişan özellikleri, e, nişan kamerası dönüş özelliği falan filan arkadaşlar. Şimdi jiroskopumuzu az önce açmıştık zaten. Telefon titreşimi bunu desteklemiyor çünkü bu tablet arkadaşlar.
Vay canına!
Kapıları otomatik aç, önerilen yenilenme, emoji kullan. Arkadaşlar şöyle göstereyim, ben niye okuyorsam. Buyurun göstereyim arkadaşlar size. Ee, kontrollerim, her şeyim bu şekilde arkadaşlar. F P S'im, görünüşüm, parlaklığım falan filan her şeyimi göstereyim şöyle hazır gelmişken. Yani araç kontrolüm de bu şekilde. Hassasiyetleri gösterdim. Toplama şekli bu şekilde. Dürbün arkadaşlar ben yeşili tercih ediyorum, hızlı dürbün değiş. Yeşil çünkü hani bir adamla fight'a girdiğiniz zaman dürbünü açmadığınız zaman yeşille hani daha rahat görebiliyorsunuz adamın üstünde.
Zaten herkesin bildiği gibi bu kırmızı nokta kullanılıyor. Bunu başka renk yaptığın zaman hiçbir şey belli olmuyor yani. Ben sevmiyorum. E ya yeşil ya kırmızı zaten. Şimdi yeni gelecek güncellemede arkadaşlar gördüğünüz bu kırmızı nokta bir nokta şeklinde değil. Bildiğiniz neon gibi parlayacak. O çok çok güzel olacak bu arada. Önceden bunu kullanıyordum da bununla da adamın kafasına hizalamak zor. Bu güzel. Burada zaten kırmızı dediğim gibi. Yani nişangah gerek bile duymuyorum. Hadi al böyle koyayım yani. İlk defa yaptım, yalnız da yaptım. Bak bu kırmızı bunu iki x'e gitmiyor işte arkadaşlar. Buna da bunu takacaksın. Bu da aynı şekilde bu kırmızı falan olmuyor. Pembe, siyah, mavi. Bence en güzeli yeşil bunda da. Seslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Efektlerde de hani şey kırmızı kan efektini değil de yeşili tercih ediyorum. Darbe rengi de hadi kırmızı olsun. Hasar efekti. Hadi biraz da bunu kullanalım. Öyle yani arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yani benden daha başka istediğiniz bir şeyler varsa abi şöyle bir video gelsin. Abi beraber video çekelim. Abi V S atalım. Ben de bu arada V S atmak isteyen kardeşlerim geçip yorum I D'sini yazıp hani I D'sini bırakabilir. Ekleyeceğim. E, V S atabiliriz arkadaşlar beraber. Ondan sonra arkadaşlar benle video çekmek istiyorsanız eğer, tamam mı? Oğlum çekil lan önümden. Benle video çekmek istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi I D'mi bırakacağım. Tam şu an sağ aşağıda ok işaretiyle gösterdim. Orada yazıyor arkadaşlar. Hani başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Şöyle size kocaman bir öpücük. Arkadaşlar bir videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım, olur mu? Hadi gerçekten hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.